Aklı başında olan hiçbir insan ömrünün üçte birini yastığa bağışlamaz. Evet, ne demek istediğimi anlamamış olabilirsiniz. Gelin olayın derinine inelim. Yaklaşık bir insanın ömrü yetmiş seksen senedir. Ve bizler ömrümüzün çoğunu uyuyarak geçiriyoruz. Çoğundan kastım yirmi sene. Evet, günde dokuz on saat uyuyan insanlar yirmi senesini uyuyarak geçiriyor. Bunu fark etmememiz çok doğal. Yani anormal bir durum yok. Herkes bu kadar saat uyuyor zaten diyeceksiniz. Hayır. Hayatta bir şeyler başarmak isteyen, dünyada kalıcı iz bırakmak isteyen insanlar geç yatıp erken kalkan insanlardır. Çünkü onlara dört beş saat uyku yeterli geliyordur. Çünkü hedefleri var. Bir amaç uğruna yastıktan başını kaldırıp çalışma masasına veyahut da antrenman yapmaya, koşmaya gidiyor. Evet dostum, hayat çok kısa ve bizler kısa hayatımızda çoğu yıllarımızı uyuyarak geçiriyoruz. Hayatını anlamlı kıl. Kendine hedefler koy. Hedeflerden kastım yeni bir yabancı dil öğren. Yeni bir beceri elde et. Spor yap. Ve en önemlisi kendi tutkunu bul. Tutkudan bahsettiğim o yataktan seni kaldırtacak büyük bir hedef. Evet, başarılı olan insanlara baktığın zaman hepsi erken kalkan insanlar olduğunu göreceksin. Çünkü erken kalktığında rakiplerinden daha önde olursun. Gün içinde zaman kazanırsın. Hayattan birçok zevki, lüksü tatmadan ölmek istemiyorsun değil mi? O zaman şimdi harekete geç. Yarın çok geç olabilir. Sana bir soru. Dünyanın en zengin yeri neresidir? Dünyanın en zengin yeri altın madenleri değildir. Dünyanın en zengin yeri elmas madenleri de değildir. Dünyanın en zengin yeri mezarlıklardır. Çünkü orada hiç görmediğimiz icatlar, hiç gerçekleşmemiş hayaller, korkulup yapılmamış işler. Çünkü hangi nedenle olursa olsun hayallerini ve amaçlarını takip etmelerine neden olan engellere takılmışlardır. Şu an bu videoyu izliyorsan yaşıyorsun, hayattasın demektir. Güzel bir hayat için heyecanlı bir yola çıkmaya hazır mısın? O zaman bu sabah erken kalk.